Yok beyler beyler. Bana bak, hep beraber bir oyun oynayalım.
Oynayalım mı?
E, ne oynayalım?
Oynayalım oğlum.
Ne oyn?
Çifte telli oynayalım. Yok, çayda çıra oynayalım bari ha.
Bana bak, bırakın gırgırı be.
Hakikaten ya, çayda çırayı.
Bir dakika.
Hadi bir oyun bulun çocuklar.
Dur ya, hocaya soralım. Hocam ne oynayalım? Yani biraz vakit geçsin.
Söz oyunu oynayalım.
O nasıl bir şey hocam?
Nasıl bir şey ya?
E be şimdi ben size atasözlerimizden birinin, herhangi birinin yarısını söyleyeceğim.
He.
Siz de devamını getireceksiniz.
Aa, güzel.
Söyleyin hocam, tamam.
Söyle hocam.
Peki, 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 başla bağırmayın peki.
Hadi başla.
Şimdi başlayalım. Ee, e, sakla samanı,
İnekler aç kalsın.
her yiğidin.
Bir rüşvet yiyişi vardır.
Ama şimdi içi canul bir olunca.
Çarşaf ikiye bölünür.
Peki, besle kargayı.
Hindi diye satarsın.
Horozu çok olan köyde
Tavuklar haşet olur canım.
aç ayı oynamaz.
Yedek kulübesinde oturur.
Peki, öküz oldu.
İnek dul kaldı.
Az veren candan,
Ay çok veren AIDS olur.
kızını dövmeyen,
Damadını nah döver.
bülbülün çektiği.
Piyango biletine bir bok çıkmaz.
Ama peki, kendi düşen,
Hıyarlığından düşmüştür.
besle kargayı,
Oysun gözünü, besle karıyı, taksın boynuzunu.
acele işe,
Çünkü ben de işeyeceğim.
garip kuşun yuvasını.
Belediye yıkar.
Olan oyunu da beni de maskaraya çevirdiniz be. Eh, kurt kocayınca.
Hayvanat bahçesinden emekli olurmuş.